Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem, ışıklardan uzak, sanatın kalbinde. Şarkıcı Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem, sahne ışıklarının uzağında büyümeyi tercih eden ama yaratıcılığını farklı alanlarda gösteren bir genç kadın. Onun az bilinen bir yönü, müzikten uzak gibi görünse de sanata içten bağlı olması. Tuğyan Ülkem 2000'li yılların başında doğdu. Annesi arabesk müziğin güçlü seslerinden Güllü onu her zaman sanatın içinde büyüttü. Birçok kişi Güllü'nün sahne enerjisini Tuğyan'a da geçtiğini düşünse de Tuğyan Ülkem farklı bir yol seçti. Kamera arkası sanatçılığı. Az bilinen bir yönü ise görsel sanatlar ve sinema alanına duyduğu ilgidir. Müzik değil, görüntü diliyle kendini ifade eden Tuğyan, fotoğraf ve kısa film çalışmalarıyla dikkat çekmeye başladı. Üniversite yıllarında sanat yönetimi ve film estetiği üzerine projeler hazırladı, renk, ışık ve duygu ilişkisini araştıran minimalist video çalışmalarıyla küçük çaplı sergilere katıldı. Annesinin sahne deneyimlerinden ilham alarak Tuğyan Ülkem görsel hikaye anlatımına yöneldi. Onun için sanat sadece şarkı söylemek değil, duyguyu sessizce anlatabilme sanatı. Kimi zaman kadrajın arkasında, kimi zaman kısa metraj senaryolarında var oldu. Tuğyan Ülkem'in bu yönü onu sessiz ama dikkat çekici bir yeni nesil sanat kadını haline getiriyor. Işıkları annesine bırakıp gölgede üretmeyi seçen Tuğyan Ülkem, yaratıcılığı sahnenin değil kameranın arkasına taşımış bir isim. Güllü'nün sesiyle büyüyen ama kendi sesini sanatla bulan genç bir yetenek. Daha fazla gizemli keşif, tarih yolculuğu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.